3 oyuncu içeride, Masuaku ortayı yaptı. Kafa vuruşu Salih'ten boşta kaldı. Savunma girdi araya Deni. Ali Şansalan düdüğünü çaldı. Masuaku yerden Abubakar'a. Vincent Aboubakar attı geçti. Vincent Aboubakar. Abubakar. Top içeride, kendi dışarıda. Şimdi Eze Cenk'e doğru gönderdi. Cenk kafa indirdi Abubakar'a doğru. Savunma Mehmet. Onur Bulut. Raşit Ghezzal. Onur. Araya giren Doğan Aksu. Raşit Ghezzal ortayı yaptı. Kafa gol! Kaptan atıyor, Cenk atıyor, selamını veriyor. Dolmabahçe'de Cenk. Etemi yerden Doğan Aksu, İstanbulspor geliyor. Etemi çalımı attı, pası verdi. Muammer kaleye doğru gönderdi. Muammer taç. Kafayı vurdu. Golü attı. Cenk Tosun 42'de. Skoru 1-0 yaptı. İlk yarı skoru Beşiktaş 1, İstanbulspor 0. Abubakar. Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar! Abubakar! Abubakar seriye bağlıyor. Harika bir gol atıyor. Gol repertuarına. Golü yaşıyor. Golün sevincini yaşıyor. Taraftarıyla paylaşıyor. Köşeye böyle bakıyor. Harika vuruyor. Vincent Aboubakar. Lokilo. Jason Lokilo aradan bıraktı şimdi. Yerden pas Etemi'den Jason Lokilo. Jason Lokilo. İstanbulspor golü buluyor Lokilo'yla. Fark 1'e indi. Gol Jason Lokilo. Mert istediği gibi gönderemedi. Lokilo araya girdi. Jason Lokilo. Koşuyu devam ettiriyor. Pozisyonu buluyor, golü atıyor Lokilo. Etemi pas. Lokilo gol. Bu hafta sektirdi. Ceza sahası Mert. Son anda yükseldi. Emirkan orada. Şimdi içeri gönderdi ceza sahası. Gol pozisyonu. Atak devam ediyor. Kale önünde ilginç bir pozisyon. Son anda müdahale. İtirazlar var. Etemi böyle hamle yaptı.
Hutchinson. Kaleyi düşünebilir. Kaleye doğru gidiyor. Attı şutu ve gol! Gol, gol, gol! Durum 1-0. Bu şut, özür diliyorum, bu füze kale ağlarının sağlamlığını test etti adeta. Öyle bir şut attı ki kaleci ne yapsın? Tsubasa golleri gibiydi. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Hernandez.
Vuruş! Gol! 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 Farka gidiyorlar artık bu golle birlikte. Bir şut. Şutu savunmadan sekti dışarı gitti. Attı şutu. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış. Evet, bu arada kalkan